Merhabalar, hemen doktora koşmayın. Organik şifa deposu fermente turşu suyu tarifini bırakıyorum ve onunla yaptığım turşuların da tarifini bırakıyorum. Suyunu da içebilirsiniz. Kütür kütür oldu. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şimdiden şifa olsun. Cam kavanozumu kaynar sudan geçirip steril ettim. 2 çay bardağı dolusu taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. Bir baş sarımsağı eze eze ekliyorum. 1 su bardağı ve 1 su bardağından bir parmak eksik organik kaya tuzunu ekliyorum. 2 su bardağı organik üzüm sirkesi ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kişniş tohumu ekliyorum. 3-4 tane defne yaprağı ekliyorum. Bunlar isteğe bağlı. 1 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 5-6 tane nohut ekliyorum. Üzerine geçinceye kadar içme suyu ekleyip tuzu tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Sebzelerimi taze taze aldım. Çok iyi bir şekilde yıkadım ve doğruyorum. Bu turşu suyuyla bir sürü turşu kurabilirsiniz. Bir kenara alın ve istediğiniz zaman istediğiniz sebzeleri kurabilirsiniz. Turşu hakkında daha detaylı uzun videosu YouTube kanalımda ve açıklama kısmında. Soğuk bir şekilde üzerine ekliyorum. Bu şekilde daha güzel fermente oluyor. Şimdiden herkese afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın. Bir kalp.